Arılara giderken Beyşehir Gölü'ndeyiz şu anda. Beyşehir Gölü'nde mola verdik. Manzara güzel. Bugün Manavgat'ta çok kötü bir hava var. Her taraf yıkılıp gider. Çok rüzgarlı. Yağmur da yağmadan arılar tek arı çıkmıyor. Saat on bir on iki oldu. Arı çıkmıyor. Dağlarda sanki yağmur yağıyor. Buraya yağmur da gelmedi. Rüzgardan yıkılıyor. Ortalık yıkılıyor. Of. Bak karavan sallanmaya başladı.
Herkese selamlar. Ben Balcı Ramazan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yağmurlu ve bir rüzgarlı bir sabahtan sonra, öğleden sonra hava açmaya başladı. Arılarımıza küçük bir kontrolünü yaptık. Kontrol yaparken geçen hafta katmış olduğum oğlun yalancıya gittiğini gördüm. Herhalde anayı alamadı ya da anayı oğlu atarken anayı biz anayı öldürdük. Bugün yalancıya anaya giden bir arıyı kurtar, en basit şekilde kurtarmanın yolunu göstereceğim. Onunla ilgili bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Şimdi bu arada Aralık'ta kendi anamızı üretmenin faydalarını da göre, görmüş olacağız. Yani elli, elliye yakın kendi kutum var. Bunlardan İtalyan anası ürettim bugün, bu yıl. Bunların hazır olunca hemen yalancıya gitmiş anaya nasıl vereceğiz onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle kutularımızı, anamızı kutumuza katacağız. Anamızı boyayacağız. En basit şekilde boyamayı anlatacağım. Tabii bu bunun pratik yolu da var. Onu da bir sonraki videomda onu da göstereceğiz ama bugün en basit şekilde anayı nasıl boyayacağız onu göstereceğiz. Yalancı anaya nasıl ana vereceğiz onu anlatacağız arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, yorumlarda görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, kutumuz gerçekten güzel, ideal bir kutu. Çok fazla şey yok. Çok az da değil. Çok fazla da değil, çok az da değil. Anamız da burada. Şöyle yakından gö- görebiliyor muyuz? Evet, İtalyan anamdan, damızlığımdan yapmış olduğum aşı bu. Evet abi.
Evet, boya kalemini ilk defa kullanacağımız için, ilk bugün kullanacağımız için biraz zor boyayacak herhalde. Şimdi her beş senede bir anaların boya rengi değişiyor. Bu yılki rengimiz yeşil. Evet arkadaşlar, buradan boyayı değdiriyoruz zaten. Evet, boyamış olduk şimdi anamızı. Kutumuz hazır. Anamızı kafese kattık. İçine normalde yedi tane arı katıyoruz ama şimdi bir iki tane arı katmamız yeterli zaten. üç dört tane de işçi arı koydum yanına. Şu anda anamız kafeste. Evet. Kafesin içinde geziyor şu an. Tamam. Arkadaşlar, yalancıya giden arımız bu. Küçük yarım çıtalı arılardan o geçen kattığımız oğul bu. Şöyle yakından bakarsanız yalancıya gittiği gözelerde üçer dörder tane göz var. Yani bu yalancıya gitmiş artık arı. Yani arı da dört tane çıtayı basıyor. Arımız boşa gitmesin bu arı. Tabii bunun daha çok arılarda da gidebilir. Şimdi bunu kovanımızı al alacağız buradan. Yerine iki tane diğer arılardan getirdiğimiz kapalı yavrulu iki çıtamızı böyle bırakıyoruz. Evet, anamız da burada. Anamızı da içine takıyoruz.
Bakalım sonucu, birkaç gün içinde sonucu göreceğiz arkadaşlar. Anası hazır anası olmayanlar, hazır anası olmayanlar buna böyle kapalı yavru, açık yavru koyup kurtarmaya, göz varsa göz de koyabilirler. Göz daha çabuk alabilir yani. Göz daha çabuk kabul edebilir. Şimdi bu kovanımızı, yalancı kovanımızı böyle içinde bu kovanımızı burada dumanı bastığımızda zaten buradan gidecek olan arılar orada eski eski yerine gideceklerdir yani. Şimdi yalancı ana buradan eski kovanına gidemeyecektir.
Gözlü uyun fermuarını kapat. Arılar dolacak bak. Hmm, gelmeye başlamış.
Kovandan çıkanlar eski yerine doğru gelmeye başladılar artık. Eski haline, eski kovanına dönüyorlar. Birkaç gün sonra tekrar kontrol edip size sizinle paylaşacağım arkadaşlar bu kovanı.
Az uzaktan çek. Az şöyle uzaktan çeksin abi. Tamam.
Arılar nasıl hareketlendi?
İşimizi bitirdik, yemeğimizi yedik. Ocağımıza çayımızı koyduk. Şimdi dinlenme zamanı. Karavanımızda dinlenme zamanı. Televizyonumuz açık.